Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Uluslararası Fethiye 3. Spor Festivali, 1-23 Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Uluslararası Fethiye Spor Fest'te, Likya Gran Fondo, Ölüdeniz Open Water, Foot Volley, B Engelliler Voleybolu, Plaj Voleybolu, Likya Halk Oyunları, Rowing Beach Sprint, Ayak Tenisi, Tenis, U12 Futbol Müsabakası olarak 10 branşta yarışmalar düzenlenecek. Bu yıl üçüncüsü düzenlenecek olan festivalin ana sponsorluğunu Lokman Hekim Fethiye Esnaf Hastanesi'nin üstleniyor. Uluslararası Fethiye Spor Festivali'nin ilk olarak 2019 yılında yapıldığını belirten Fethiye İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Harun Reşit Yiğit, festivalin 4. yılında geleneksel unvanını aldığını söyleyerek, hedefinin 5. yılda 10.000 sporcu olduğunu kaydetti.
Fethiye Kaymakamlığımız uhdesinde, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüz koordinesinde, sponsorumuz Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Uluslararası Fethiye Spor Festivali'nin üçüncüsünü inşallah bu hafta sonu itibariyle start vereceğiz. Tabii bu üçüncüsünden sonra artık geleneksellik unvanını kazanıyor. Bundan sonra geleneksel hale gelecek. Tabii çok mutluyuz. Üçüncüsünde artık tamamen 5-5 gittiğimiz branşlar bugün itibariyle bu sene 10 branşta faaliyetimiz olacak ve Ekim ayının her hafta sonu Fethiye'de spor faaliyetimiz olacak. Önümüzdeki yıllarda daha da büyüyecek bu organizasyon. Yani bir nevi küçük bir olimpiyat yapıyoruz. Fethiye olimpiyatları gibi küçük bir olimpiyat yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl 1287 sporcu bu organizasyona katılmış. Bu sene şu anda 1510 sporcunun kaydı var ki daha kayıtlar henüz bitmedi. Muhtemelen 3000 civarında bir sporcu beklentimiz var. Tabii sporcunun yanında ailesi geliyor, çocukları geliyor. Yani sezonun sonu itibariyle küçük bir tatil yapalım modunda oluyor insanlar. Bu anlamda biz spor turizmine de ve Fethiye'deki işletmelere de bir nevi de az da olsa bir katkımız oluyor. Bu anlamda da çok mutluyuz. İnşallah bu hafta sonu cumartesi günü saat 18'de kortej yürüyüşümüzle oyun organizasyon başlayacak. Halk Oyunları Festivalimiz var. Likya Halk Oyunları Festivalimiz. Saat 18.30'da da Beşkaza Meydanı'nda yaklaşık 12 yabancı ülkeden ve Türkiye içinden o grupların oyunlarını sergileyecekler. Beşkaza Meydanı'na tüm halkımızı bekliyoruz. Bir gün sonra da Uluslararası Likya Gran Fondo bisiklet yarışımız var. Bu haftaki organizasyonumuz bu şekilde devam edecek. Bir hafta sonra Ölüdeniz'de Uluslararası Ölüdeniz Open Water yarışlarımız var. Şu an itibariyle 200 civarında bir sporcu kaydı var. Muhtemelen herhalde 300'lerde kapatacağız. Çünkü belli bir sayıdan sonra artık zorlanıyoruz biz de.
300'de kapatacağız sporcu sayısını. Aynı zamanda Voleybol Federasyonu plaj voleybolu etkinliği var. Türkiye'de ilk defa yaptığımız bedensel engeller plaj voleybolumuz da önümüzdeki hafta sonu. Bir hafta sonunda 14-15'inde denk gelen hafta sonunda Ayak Deniz Federasyonu'nun Ayak Deniz faaliyeti var. Ölüdeniz'deki futbol sahalarımızda. Göcek'te de bir federasyonumuzun faaliyeti olan Esnaf Hastanesi Fethiye Spor Festivali tenis turnuvası var. Göcek'te. Bir sonraki hafta kürek yarışlarımız var Çalış'ta. Artık son haftada FETAV'la birlikte organize ettiğimiz Sayın Kaymakamımızın çok önem verdiği yaşam için spor temalı koşumuz var. Yani Fethiye'deki tüm kulüplerimiz, tüm kurumlarımız bu organizasyona çok büyük destek veriyor. Başta Sayın Kaymakamımız çok büyük emek veriyor. Ben bu anlamda Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ederim. Sponsorlarımız başta Esnaf Hastanesi olmak üzere bütün sponsorlarımıza çok çok teşekkür ederim. Çünkü belli bir noktadan sonra gerçekten yürüyemiyoruz. Onların sayesinde böyle büyük bir organizasyon yapıyoruz. Değerli basın mensupları sayesinde bu organizasyonu neredeyse tüm dünyaya duyuruyoruz. Ben bu şekilde emek veren, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tüm halkımızı da festivalimizdeki sporları, karşılaşmaları, müsabakaları izlemeye davet ediyorum.
Evet müdürüm, bir de bu yaptığınız spor festivalleri bölgenin çok büyük bir tanıtımına da neden oluyor. Bunun geri dönüşlerini alıyor musunuz olumlu? Size bir geri dönüş oldu mu hiç?
Evet, şöyle ben en basitinden şöyle anlatayım. Geçtiğimiz yılda aynı şekilde Likya Halk Oyunları Festivalimiz vardı. Hatta buraya makam ziyaretlerinde Kazakistan grubu geldi. Kazakistan'da bir bayan, ben dedi Kazakistan'da yazarım ve her hafta televizyonda program var diye söyledi. Bu haftaki programa gidemedim. Fakat telefonla bağlandım. Telefonda aynen şunları söyledim dedi. Biz hep Antalya'ya gidiyoruz Kazaklar. Fakat Fethiye çok çok güzel. Antalya'yı bırakın Fethiye'ye gelin diye televizyonda canlı yayında söyledim dedi. Yani bu bile yaptığımız işin meyvesini almak anlamında bizi mutlu eden, motive eden şeyler. Tabii ki çok çok şey buluyoruz. Geri dönüşlerimiz çok olumlu yaklaşımlar buluyoruz, alıyoruz. Özellikle buradaki insanlarımızın herkesin yaklaşımı konusunda bize çok çok iyi geri dönüşler var. Her sene gelen, önümüzdeki yıl tekrar geleceğiz, mutlaka geleceğiz. İşte Fethiye çok güzel, insanların yaklaşımı çok güzel, bize yardımseverlik, yardımcı olma anlamında çok katkıları var diye tekrar tekrar geri dönüşler oluyor. İnşallah bu büyüyerek devam edecek. Önümüzdeki yıllarda çok büyük bir organizasyon olacak. Benim bir hedefim var. 5. yılda inşallah Fethiye'de 10.000 kişi olacak. Onun için çabalıyoruz, çalışıyoruz. Destek veren, emek veren herkese de çok teşekkür ediyorum.